Tod T V üzerinden paket iptal etme işlemi nasıl yapılabilir? Öncelikle Tod T V'nin resmi web sitesine gidin ve kullanıcı adınız ve daha sonra şifrenizle giriş yapın. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede bulunan profil simgesine tıklayın ve buradan hesap ayarları ve daha sonra paketlerim adımlarını takip edin. Bu sayfada mevcut aboneliklerinizi göreceksiniz. İptal etmek istediğiniz paketi seçim yapabilirsiniz. Aboneliğinizi iptal etmek için aboneliği iptal et veya benzer bir seçeneğe tıklayabilirsiniz. İptal işlemini onaylamanızı isteyen bir ekran gelecektir. Paket iptaliniz mevcut faturalanma dönemi sonrasında sona erecektir. Evet, bu şekilde Tod T V web sitesi üzerinden paket iptal etme işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Video yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.